Gençler merhaba. Bugün ne anlatayım diye düşününce, düşünürken şey dedim, üçüncü dereceden denklemlerin köklerini anlatayım. Hani liselerde anlatılmayan bir şey olsun. Sonra dedim ki belki ikinci dereceden denklemleri bilmeyenler vardır. Ee, oradan başlayayım. Ee, yetiştirebilirsem bu videoda, yetiştiremezsem bir sonraki videoda üçüncü dereceden denklemlerin köklerini de gösteririm. Şimdi öncelikle nedir ikinci dereceden denklem? Ee, A B C birer reel sayı olsun. Ax kare artı bx artı c eşitliğini e, böyle bir eşitliğe ikinci dereceden denklem denir. Tabii ikinci dereceden o iki sıfatını şu ikiden dolayı alıyor değil mi? Ama a sıfır olursa burada ikinci de x kare diye bir terim olmaz. Dolayısıyla o sıfatı hak etmesi için a'nın sıfırdan farklı olduğunu farz edeceğiz. Tamam. İşte bu denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökü denir. Şimdi A, B, C ne olursa olsun yeter ki reel sayı olsun. Yani burada verilen şartları sağlasın. Ee, bu denklemi sağlayan x'leri, x veya x'leri bulacağız. <clears throat> Şimdi nasıl bulacağız? Peki insanoğlu ta milattan önce de bile ikinci dereceden denklemleri çözebiliyormuş ama tamamını değil. Mesela x kare eşittir dördü çözebiliyormuş. Veya ne bileyim hani sizin bildiğiniz manada çarpanlarına ayrılabilen şeyleri. Mesela x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Onu x eksi iki çarpı x artı bir diye ayırıyor falan. Ama böyle çarpanlarına ayrılamadı mı ne yapacağını bilmiyorlarmış. Ondan sonra şunu demişler. Ya madem biz x kare eşittir dördü çözebiliyoruz. Yani sol taraf e, bir polinomun karesi ise sağ tarafta e, yeter ki pozitif olsun ya da e, negatif olmasın. Onun için e, buna ona benzetelim demişler. Yani eşitliğin sol tarafında bir polinomun karesini elde edebilir miyiz? Yani x'e bağlı bir ifade e, olacak ama başka bir x'e bağlı ifadenin karesi olacak. Onlara tam kare diyoruz biz. Evet, şu kenarda isterseniz şeyi anlatayım. Tam kare, tam kare polinomlar, tam kare ikinci dereceden polinomlar nasıl görünür? Onu bulalım. Şimdi ikinci dereceden bir polinom bir kare ise mutlaka birinci dereceden bir polinomun karesi. Onun için birinci dereceden bir polinom alıyorum. Mesela x artı m gibi bir polinom alıyorum. Bunun karesini alıyorum. Ne çıktı bakın? X kare artı iki m x artı m kare. Şimdi demek ki şu bir kareymiş işte. Hatta kimin karesi? X artı m'nin karesi. Peki neye benziyor bu? Bakın şuradaki sayı m kare. M ne? X'in katsayısının yarısı. Ve x karenin katsayısı bir iken ama. Ha, dolayısıyla ikinci dereceden bir ifadede x karenin katsayısı bir iken sabit terim x, x'in katsayısının yarısının karesi ise E, o zaman bu polinom bir kare polinomdur. Mesela x kare eksi altı x artı kaç olursa bir kare polinom olur. Şimdi dikkat edin, buradaki sayının yarısı eksi üç karesine dokuz. Evet bu. Peki bu neyin karesi? X eksi üçün karesi. Veya mesela şöyle diyelim, x kare artı yirmi beş diyelim. Ee, bu ifadenin ikinci dereceden bir kare polinom olması için burada ne yazması lazım? Ee, x'in katsayısının şurada bir x olacak. Evet, bunun katsayısının yarısının karesi yirmi beş. Demek ki yarısı beş ya da eksi beş olmalı. Demek ki burada artı ya da eksi on yazarsa bu ifade bir şeyin karesi olur. X artı ya da eksi beşin karesi olur. İşte <clears throat> tabii e, bunların hepsini üçle çarpsak bir şey olur mu? Her iki tarafı üçle çarpsak bir şey olmaz. Ama artık o kare olmaktan çıkar. üç çarpı kare olur, değil mi? Ama herhangi bir reel sayıyla çarpmak eşitliği bozmaz. Ya da bölmek sıfırdan farklı. Şimdi baş katsayısı, yani x karenin katsayısı bir olan polinomların ne zaman kare olduğunu öğrendiğimiz için bunun da baş katsayısını, yani x karenin katsayısını bir yapma hedefiyle her iki tarafı a'ya bölüyorum. A sıfırdan farklı olduğu için bir sorun çıkmaz. Evet, bu hale getirdim. Şimdi bunu tam kare yapacağım. Aynen demin o x kare artı altı x örneğindeki gibi. Bu ifadenin öncelikle şu şey eksi c, c bölü a'yı sağ tarafa bir atayım. Attım. Buraya ne yazarsam bu ifade tam kare olur. Buradaki sayının yarısının karesi demiştik. B bölü a'nın yarısı b bölü iki a. O zaman bakın eşitliğin her iki tarafına b kare bölü dört a kare ekliyorum. B kare bölü dört a kare. Şimdi eşitliğin sol yanını kare bir polinom yaptık. Bu neyin karesi? X artı b bölü iki a'nın karesi. Neye eşit? Paydaları eşitle dört a ile. Bakın b kare eksi dört a c bölü dört a kareye eşit. E, şimdi x'i bulmak için sol tarafı yalnız bırakmalıyız. O zaman ne yapalım? Her iki tarafın kare kökünü alalım. Ama öyle kafana göre alamazsın ki. Çünkü ya bu negatifse negatif sayıların kare kökü yok. O halde yani demek ki şu b kare eksi dört a c ifadesi bu denklemin köklerinin reel olup olmadığı durumu anlamak için çok kritik bir şey. Evet, ona işte diskriminant diyorlar. Ve Yunanca D harfiyle gösteriyorlar. Bu b kare eksi dört a c bu denklemin diskriminantıdır. Yani reel kökün var mı yok mu olduğuna karar veren şey bu. Bu çok önemli. İlk notumuzu bulduk bile. Eğer, eğer delta negatif ise denklemin reel kökü yoktur.
Çünkü delta negatifse bir tam kare eşittir. dört a kare zaten negatif olamaz. A reel sayıysa. O zaman bir şeyin, bir reel sayının karesi ne olacak? Negatif olacak. Öyle bir reel sayı yok. O, o halde o halde delta'nın büyük eşit sıfır olduğunu farz edelim. Evet. Şimdi karekök alabiliriz. Sol tarafın karekökünü alınca ne olacak? X artı b bölü iki a'nın mutlak değeri olacak. Sağ tarafta kök içinde b kare eksi dört a c bölü mutlak iki a olacak. Daha önceki mutlak değer dersinden bilirsiniz. E zaten şu negatif bir sayı olamaz. Dolayısıyla bu mutlağı komple koysan da fark etmez. E daha önceki mutlak değer dersinden bilirsiniz. Mesela mutlak mutlak m eşittir mutlak n'nin çözümü m eşittir n ya da eksi n değil mi? İkisi de olabilir. Dolayısıyla x artı b bölü iki a ya eksi ya da artı kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a olur. Bunu da oraya attık mı? X eşittir eksi b eksi artı kök delta bölü iki a olur. Peki. Şimdi delta sıfır olursa ne olur ona bakalım. Delta sıfır olursa e, kök eksi b bölü iki a'ya eşit olur. Şimdi <clears throat> gençler eksilisi bir kökü artılısı diğer kökü verir. Onun için kökleri x bir ve x iki diye isimlendirelim. x bir, x iki. Heh. x bir de x iki de ikisi de birbirine eşit olur ve ikisi de eksi b artı sıfır bölü iki a ya da eksi b eksi sıfır bölü iki a yani eksi b bölü iki a olur. Biz böyle olunca bu iki köke eşit, aynı ya da çakışık ya da çift katlı kök gibi bir sürü sıfatları var. Delta sıfırdan büyük olursa, <clears throat> şunu yazalım. Delta sıfırdan büyük olursa işte bir kök eksi b eksi kök delta bölü iki a. Ama x, eksi x bir seçtim ama artı da seçebilirim. O hiç önemli değil. Diğer kök de eksi b eksi kök delta bölü iki a olur. Tamam. <clears throat> Böyle işte. Peki. Bu formüllerin güzelliği ne? Bu formüllerin güzelliği şöyle. Hiç kökleri bulmadan kökler toplamını, hiç kökleri bulmadan kökler çarpımını, ne bileyim farkını, işte ne bileyim çarpmaya göre terslerin toplamını, her şeyi bulabiliriz. Mesela x bir artı x iki nedir? Şimdi bu ikisini toplarsak ne olacak? Artı kök delta ile eksi kök delta götürecek. Eksi b bölü eksi iki b bölü iki a'dan eksi b bölü a bakın. Heh, bu Çok kolaylık sağlar. Bir de çarpımına bakalım. Çarpımda bu ikisini çarp. Dikkat edin, elma artı armut, elma eksi armut. Değil mi? İki kare farkı var. O zaman eksi b'nin karesi eksi kök delta'nın karesi bölü dört a kare olur. Oradan da ne çıkar x bir çarpı x iki? Bakın kök delta'nın karesi delta. Eksi b'nin karesi de b kare. Dolayısıyla b kareden b kare eksi dört a c çıkınca sadece dört a c kalır. Aşağıda da dört a kare var. Şu dört a'lar gitti. O da c bölü a'ymış. Tamam. Heh, öyle. Bir yol daha var. Bir yoldan daha göstereyim kök bulmayı. Şöyle yapalım. Mesela ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Aslında sonuçta bulacağın şeyi bildiğin için ona göre bir güzel hareket yapacağız. Şimdi eşitliğin her iki yanını dört a ile çarpıyorum. Eşitliğin her iki yanını dört a ile çarpıyorum. O zaman dört a kare x kare artı dört a b x ne olur? Artı dört a c eşittir dört a kere sıfır. Sonra dört a kare x kare artı dört a b x eşittir eksi dört a c. Şimdi bakın ne yapacağım şimdi. Hani b kare eksi dört a c istiyorum ya. Eşitliğin her iki yanına kendi ellerimle bir b kare ekliyorum. Ve şurası da bir kare polinom oldu. Denemesi bedava. iki x artı iki a x artı b ile iki x artı b, a x artı b'yi çarpın. Bu çıkar. Bakın bu b kare eksi dört a c'ymiş. Dolayısıyla b kare eksi dört a c'nin negatif olmadığı durumlar için şunu söyleyebiliriz. iki x artı b eksi ya da artı kök b kare eksi dört a c. Oradan iki a x eksi b eksi ya da artı kök delta. Demek ki x eksi b eksi artı kök delta bölü iki a. Değil mi? Böyle. Ve gençler şey de söyleyeyim. Mesela kökler toplam ve çarpım formülü biliyor, biliyorsanız çoğu zaman deltayı bulmanıza bile gerek yok. Mesela şöyle bir soru sorayım. X kare eksi altı x eksi on bir eşittir sıfır denkleminin reel kökleri var mıdır? Varsa nedir? Öncelikle vardır. Hocam nasıl anladın? Bakın x karenin katsayısıyla sabit terim zıt işaretliyse kesin vardır. Bunun sebebi şu. Bakın delta neydi? B kare eksi dört A C. E, dolayısıyla A ile C zıt işaretliyse burası negatif bir sayı yapar. E, B kare zaten negatif olamaz. E, negatif bir sayının çıkarılması ne yapar? Bir şey eklemek demek. E, dolayısıyla delta hiçbir zaman negatif olamaz.
<clears throat> Peki şöyle yapacağım gençler. Bakın. Bu denklemin kökler toplamı kaç? üç. Formüle göre. Eksi b bölü a'ya. Kökler çarpımı ne? Eksi on bir. Peki bu denklemin kökler ama kökler şeye göre simetrik bakın. Eksi b bölü iki a'ya göre simetrik. Eksi b bölü iki a'ya bir kök delta bölü iki a eklenmiş. Bir de kök delta bölü iki a çıkarılmış. Yani eksi b bölü iki a'ya göre simetrik. Eksi b bölü iki a dediğimiz şey ne? Şuradaki sayının yarısına göre simetrik. Dolayısıyla kökler toplamı altı ise üçe göre simetrik bunlar. O zaman kökün birine üç artı elma desem, diğerine üç eksi elma desem, kökler toplamı altı mı? Evet. Peki köklerin çarpımı neydi? Eksi on bir. Demek ki siz bu sayıları çarpıp, yani bakın dokuz eksi elma kare eşittir eksi on birden elma kare yirmi. Dolayısıyla elmanın artı ya da eksi kök yirmi olduğunu, dolayısıyla bu denklemin köklerinin üç artı kök yirmi ve üç eksi kök yirmi olduğunu hemencecik bulabilirsiniz. Bir örnek daha vereyim, bitireyim. <clears throat> Mesela x kare artı iki x eksi sekiz eşittir sıfır denkleminin. Gerçi bu çarpanlarına ayrılıyor. Olsun. Kökler toplamı ne? Eksi iki. O zaman kökün biri eksi bir eksi m ise diğeri eksi bir artı m'dir diyorum. Ve bu köklerin çarpımı da c bölü a formülünden dolayı eksi sekize eşit. Peki bu çarpım ne? İki kare farkından. Eksi birin karesi eksi m'nin karesi eşittir eksi sekiz. Bakın m eksi ya da artı üç. Demek ki kökün biri m'yi artı üç kabul et. Eksi dört. Diğeri de artı ikiymiş. Evet, bir sonraki derste de üçüncü dereceden denklemlerin reel katsayılı köklerini bulmamıza yarayacak metodu göstereceğim. Görüşmek üzere.